Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Allah'tan kork, inkar edenlere ve ikiyüzlülere itaat etme. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Rabbinden sana vahyolunana uy. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Allah'a güvenip dayan. Çünkü koruyucu olarak Allah yeter. Allah nasıl ki bir adamın içinde iki kalp yaratmamışsa, aynı şekilde zihar suretiyle boşamak istediğiniz eşlerinizi anneniz kılmamış, evlatlıklarınızı da öz oğullarınız olarak yaratmamıştır. Bunlar sizin ağızlarınızla söylediğiniz boş sözlerinizdir. Allah ise gerçeği söyler ve doğru yola ulaştırır. Öyleyse evlat edindiğiniz çocukları babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah katında daha doğrudur. Ama babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız, bu durumda onlar sizin dinde kardeşleriniz ve korumanız altındaki kimselerdir. Yanılarak yaptıklarınızda size bir günah yok ama kalplerinizin bilerek yaptığında günah vardır. Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Peygamber inananlara kendi canlarından daha yakındır. Onun eşleri de onların anneleridir. Allah'ın kitabına göre nesep hısımları birbirlerine diğer inananlardan ve muhacirlerden daha yakındırlar. Ancak dostlarınıza yapacağınız uygun bir iyilik bunun dışındadır. Çünkü bu kitapta yazılmış bulunmaktadır. Hani biz peygamberlerden kesin söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan. Evet, biz onlardan doğru olanların doğruluklarını sorgulamak için çok ağır bir söz almıştık. Allah inkar edenlere ise can yakıcı bir azap hazırlamıştır. Ey inananlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir zaman üzerinize ordular gelmişti, biz de onların üzerine bir rüzgar ve sizin göremediğiniz ordular göndermiştik. Ancak Allah sizin yaptıklarınızı görmekteydi. Hani onlar sizin yukarınızdan ve aşağınızdan üzerinize gelmişlerdi. Gözler kaymış, yürekler ağızlara gelmişti. Allah hakkında aklınızdan türlü türlü şeyler geçiriyordunuz. İşte orada inananlar çok şiddetli bir sarsıntıya uğratılmak suretiyle sınanmışlardı.
Hani iki yüzlüler ve kalplerinde hastalık bulunanlar, meğer Allah ve elçisi bize boş vaatte bulunmuşlar diyorlardı. Yine içlerinden bir kısmı, ey Yesrib halkı, burada düşmana karşı koyamayız, o halde evlerinize dönün derlerken, diğer bir kısmı da evlerimiz korumasızdır diyerek peygamberden izin istiyorlardı. Oysa onların evleri korumasız değildi. Ama onlar kaçmaktan başka bir şey istemiyorlardı. Eğer Medine'nin her tarafından içeri girilse ve kendilerinden fitne çıkarmaları istense, böyle bir şey yapar ve bu konuda pek de gecikmezlerdi. Oysa onlar daha önce düşmandan kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen sözün sorumluluğu vardır. De ki, eğer ölmekten veya öldürülmekten kaçıyorsanız, bilin ki kaçmak size hiçbir yarar sağlamayacaktır. Çünkü o takdirde de ancak kısa bir süre yaşatılırsınız. De ki, Allah size bir kötülük istese, ona karşı sizi kim koruyabilir? Ya da size bir nimet tattırmak dilese, buna kim engel olabilir? Onlar kendilerine Allah'tan başka ne bir koruyucu ne de bir yardımcı bulamazlar. Allah içinizden savaştan alıkoyanları ve kardeşlerine haydi bize katılın diyenleri elbette bilmektedir. Zaten onlar savaşa ve zora pek gelemezler. Sizden yardımlarını esirgerler. Kalplerine düşman korkusu geldiği zaman üzerine ölüm baygınlığı çökmüş kimse gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Korku gidince de mala düşkünlük göstererek sivri dilleriyle sizi incitirler. Onlar inanmış değillerdir. Bu yüzden Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bu Allah'a göre kolaydır. Onlar düşman birliklerinin gitmediklerini sanıyorlardı. Oysa o birlikler geri gelecek olsalar, onlar çöllerde göçebe Araplar arasında bulunmayı ve oradan sizinle ilgili haberleri sorup öğrenmeyi isterlerdi. Şayet onlar içinizde olsalardı bile pek az savaşırlardı. Andolsun ki Allah'ın elçisinde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok ananlar için güzel bir örnek vardır. İnananlar düşman birliklerini gördüklerinde işte bu Allah ve elçisinin bize söz verdiğidir. Allah ve elçisi doğru söylemiştir demişlerdi. Bu ancak onların imanlarını ve bağlılıklarını artırmıştı.
İnananlar içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler vardır. Kimileri sözleri gereği canlarını vermiştir, kimileri de sırasını beklemektedirler. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler. Allah bunu doğru söyleyenleri doğruluklarıyla ödüllendirmek, iki yüzlüleri dilerse cezalandırmak ya da tevbelerini kabul etmek için böyle yapmaktadır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Allah inkar edenleri amaçlarına ulaşmadan öfkeleriyle birlikte geri çevirmişti. Allah savaşta inananlara yetmişti. Gerçekten Allah çok güçlü, çok yüce olandır. Allah kitap ehlinden onlara yardım edenleri kalplerine korku salarak kalelerinden indirmişti. Siz onlardan bir kısmını öldürüyor, bir kısmını da esir alıyordunuz. Böylece Allah sizi onların yerlerine, yurtlarına ve mallarına mirasçı yapmış ve henüz ayak basmadığınız toprakları size vaat etmişti. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Ey Peygamber! Eşlerine de ki, eğer siz dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız, gelin size boşanma bedellerinizi vereyim ve sizi güzellikle serbest bırakayım. Eğer siz Allah'ı, elçisini ve ahiret yurdunu istiyorsanız, biliniz ki Allah içinizden iyi işler yapanlara çok büyük bir ödül hazırlamıştır. Ey peygamber eşleri! Sizden kim açık bir hayasızlık yapacak olursa, onun azabı ikiye katlanır. Bu Allah'a göre kolaydır. Yine sizden kim Allah'a ve elçisine itaat eder ve iyi bir iş yaparsa, biz ona ödülünü iki kat veririz. Biz ona cennette çok güzel bir rızık hazırlamışızdır. Ey peygamber eşleri! Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Eğer Allah'tan korkuyorsanız, kalbinde hastalık olan kimsenin ümide kapılmaması için işveli bir biçimde konuşmayın. Uygun bir biçimde konuşun. Evlerinizde oturun. Eski cahiliye günlerindeki gibi açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve elçisine itaat edin. Ey ehli beyt! Allah sizden her türlü kötülüğü gidermek ve böylece sizi arındırmak istemektedir. Evlerinizde okunmakta olan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti hatırlayın. Çünkü Allah inceliklere çok iyi nüfuz eden, her şeyden